İlk Türklerde yer alan aşağıdaki düşüncelerden hangisi devletin uzun vadeli stratejiler oluşturmasında, yeni hedefler belirlemesinde ve belirlenen hedeflere yoğunlaşmasında etkili olmuştur? Cevap A şıkkı Kızıl Elma. İkinci soru. on birinci yüzyılda oluşturduğu güçlü donanmayla Bizans'ı denizden tehdit etmesi üzerine Bizans İmparatoru birinci. Alexios Komnenos tarafından birinci. Kılıç Arslan'a şikayet edilen ve birinci. Kılıç Arslan tarafından İznik'te kendisi adına verilen bir davette öldürülen Türk devlet adamı kimdir? Cevap Çaka Bey. Üçüncü soru. Madiba, Özgür, Özgürlük Savaşçısı lakabıyla tanınıyor. E, Güney Afrika'da kendisine karşı yapılan ırkçılıkla mücadele ediyor. Bu kişi kimdir diye sormuşlar. Cevap Nelson Mandela. Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan dörtte yapılan seçimleri kazanarak ülkesinde ilk siyahi cumhurbaşkanı olmuş. Dördüncü soru. Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut döneminde yaşanan hangi gelişmeyle Türk tarihinde bir padişah ilk kez kendi gücü dışında bir başka gücün varlığını tanımıştır? Cevap Sened-i İttifak'ın imzalanması. Balkan Savaşları sırasında Hamidiye kahramanı olarak tanınmıştır bu kişi. Aynı zamanda Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına imzalamıştır. Ve aynı zamanda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer almıştır. Bu kişi kimdir diye soruyor. Cevap Rauf Orbay. Altıncı soru. Bazı Fransız yazarların Şimşek unvanı verdikleri Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Kendisine yıldırım gibi hızlı anlamına gelen birinci. Beyazıt veya diğer ismiyle Yıldırım Beyazıt diyoruz. E şıkkı. bin altı yüz elli altı yılında tarihe Vakayı Vakvakiye veya Çınar Vakası olarak geçen olay Osmanlı padişahlarından hangisinin döneminde yaşanmıştır? Cevap dördüncü. Mehmet. Şeyh Said isyanının bastırılması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Cevap laiklik. bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni Türkiye adına imzalayan Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras. Aşağıdakilerden hangisi altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde yapılan birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Cevap Denizli, İtalya'nın Anadolu'dan çekilmeye başlaması. İtalya birinci İnönü Savaşı'ndan sonra değil, ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra Anadolu'dan çekilmeye başladığı için cevap Denizli olacak.
Yukarıdakilerden hangileri Atatürk döneminde kurulmuştur? Atatürk döneminde kurulan partiler Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Cevap Edirne. yedi Nisan bin dokuz yüz altmış birdeki Küba'daki Castro rejimine karşı olan Kübalı sığınmacıların Amerika ve C I A destekli gerçekleştirmeye çalıştıkları işgal girişimi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Domuzlar Körfezi çıkarması. Avrupalı devletlerin Amerika kıtasında sömürgecilik faaliyetlerine izin verilmeyeceği ve Amerika'nın Avrupa kıtasındaki sorunlara karışmayacağını belirtmesi aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Cevap Monroe Doktrini. Diğer şıklara bakacak olursak Marshall Planı Amerika'nın diğer devletlere de yaptığı yardımları belirtiyor. Truman Doktrini ise dünyanın artık ikiye ayrıldığını gösteren, Amerika ve Rusya olarak dünyanın ikiye ayrıldığını gösteren bir doktrindi. Bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman bir insan için küçük ama insanlık için büyük bir adım diyerek Ay'a ilk adım atan Amerikalı astronot. Cevap Neil Armstrong. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslüman Türk devletlerinde hükümdarların kullandığı unvanlardan biri değildir? Cevap Kaan. Kaan, e, İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kullandığı bir hükümdarlık unvanlarıydı. Ardından e, İslamiyet'in gelmesiyle birlikte Emir, Buğra, Sultan, Melik gibi unvanlar da gelmiştir. Ayrıca yine ilk Müslüman Türk devletlerinde e, hükümdarlık sembollerinden ve ünvanlarından yine hutbe de, hutbe de ilk Müslüman Türk devletleriyle beraber e, gelmiştir. Türk milletinin Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan Anadolu işgallerine karşı ilk direnişinin gösterildiği devlet ve şehir hangisidir? Cevap Fransa'nın Hatay'a saldırmasıdır. Eğer ki size Anadolu içinde derse Fransa'nın Hatay'a saldırması. Ama size derse ki Mondros'tan sonra işgale uğrayan ilk Osmanlı toprağımız neresidir derse cevap Musul. Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde uyguladığı bu siyaset ile başta Bosna ve Hersekliler gibi bazı Balkan toplulukları Türk İslam kültürünü benimsemişlerdir diyen tarihçi, Osmanlı döneminde uygulanan hangi politikayı vurgu yapmıştır? Cevap istimayet. İstimayet hoşgörü politikası anlamına geliyor. Tarihçiler tarafından sekiz yıla seksen yıllık iş sığdırmış büyük padişah kimdir? birinci Selim veya Yavuz Sultan Selim. İlk Türk devletlerinde güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar olan coğrafyanın Türk hükümdarı tarafından idare edilmesi usulüne, ülküsüne ne isim verilmiştir? Cevap Türk Cihan Hakimiyeti Denizli. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde çıkarılan bir kanunla kurulan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ilk başkanı kimdir? Mehmet Rıfat Börekçi. Milli Mücadele döneminde T B M M'nin yayın organı olan gazete aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Hakimiyeti Milliye.
Yine İrade-i Milliye de milli mücadele döneminde bir yayın organı olarak görev yapmış bir gazetedir. Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün e, Türk milletinin yüzyıllardan beridir beklediği ses diye nitelendirdiği kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Namık Kemal. üçüncü. Mustafa döneminde Cezayirli Gazi Hasan Paşa tarafından bin yedi yüz yetmiş üç yılında bugünkü Deniz Harp Okulu'nun temeli olan hangi kurum açılmıştır? Cevap Tersane Hendesehanesi. bin dokuz yüz yirmi dokuz iki bin dört yılları arasında yaşamıştır. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün liderliğini yapmıştır dediğimiz kişi kimdir? Cevap Yaser Arafat. Türkistan Türklerinin bin dokuz yüz on altıda Rum, Rusların baskılarına karşı Çar ve Ruslar defolun, Müslümanlara hürriyet parolası ile başlattıkları Milli İstiklal Ayaklanmasına ne isim verilmiştir? Cevap Basmacı Hareketi. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı öncesi kurulan müttefik devletler arasında gösterilemez? Cevap İtalya. Eğer bu devletleri karıştıracak olursak şunu bilelim ki Birinci Dünya Savaşı'nda da İtilaf devletleri İngiltere, Fransa ve Rusya vardı. Amerika'da sonradan eklenmişti. İkinci Dünya Savaşı'nın müttefik devletleri de yine aynı şekilde İngiltere, Fransa, Rusya ve Amerika'dır. İtalya e, burada tek kalmış, mihver devletler arasında gösterilmiştir. Cumhuriyetçilik ilkesi aşağıda verilen ilkelerden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Cevap halkçılık.